Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepet kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere yine bu kısa şişle yapılan çok güzel bir bere modeli göstereceğim. Bu sefer modelimizde herhangi bir işlem yapmayacağız. Yeni başlayan arkadaşlar bile çok kolay bir şekilde bu bereyi yapabilirler. Yani tek yapmamız gereken elimizde böyle bir şiş olması ve şöyle biraz daha kalınca bir ip olması gerekiyor. Benim şişim 5 milimlik bir şiş. Bu şekilde 40 santimlik bir şişim var elimde. Şimdi yine ilmek yaparak başlıyorum. Önce ipimi bu şekilde ilmek yapıyorum. Daha sonra şişimi takarak şöyle şişime ilmeklerimi atıyorum. Ben 64 tane ilmek atıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu şekilde şişime 64 ilmeğimi attım. Şimdi bir tane fazla atıyorum. Bu şekilde. Daha sonra kısa ipimle uzun ipimi birbirine bağlıyorum ki buradaki ilmeğim açılmasın diye. Şimdi şöyle yapacağız. İlk defa böyle misinalı bir şiş kullanıyorsanız, özellikle böyle kısa bir şiş kullanıyorsanız yapmakta ilk baştaki, özellikle ilk sırada zorlanabilirsiniz. Ama yaptıkça gayet kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. Hatta yani sürekli yapmak isteyeceksiniz. Şimdi ilk ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Daha sonra arkadaki ilmeğimi bu ilmeğin içerisinden geçirmeye çalışacağım. Bu şekilde burayı kilitlemiş oluyoruz. Yani sağlamlaştırmış olduk. Bu şekilde. İlmeklerimiz üst üste gelmiş oldu. Şimdi buradan sonra bu ilmeği saymıyorum. Hemen yanına iki tane düz örüyorum. Şöyle. Burası beremizin lastik kısmı olacak. Dediğim gibi ilk sıra biraz zorlayacak bizi. Şimdi iki tane düz ördüm. İki tane ters örüyorum. İpim çok katlı olduğu için bazen katların hepsi gelmiyor. Şimdi iki tane ters ördüm. İki tane düz örüyorum. İki tane ters, iki tane düz.
Şöyle biraz çekiştirmemiz lazım ilmeklerimizi. Şimdi bu şekilde iki ters iki düz olarak bu ipin olduğu yere kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Şimdi son ilmeğim, bir de burada kesme yaptığım ilmeğim var. Şimdi burada düzle başlamıştık. Burada da yine düzü var. Aradaki iki ilmeği ters yapıyoruz. Bu şekilde. Bakın ilk sırayı bayağı zorlandım. Bundan sonra çok kolay olacak. Şimdi düzün üzerine iki düzün üzerine düz yapacağız. İki tersin üzerine ters yapacağız. Bu şekilde ilerleyecek bu sıramızda. Yani alttakinin aynısını bu sırada tekrarlayacağız. 2 düz, 2 ters. Artık nasıl yapıyorsanız ilmeklerinizi ona göre alabilirsiniz. Şimdi kaydı ilmeğim. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. Bu şekilde bu ön bandın ne kadar olmasını istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık şu boyda olması idealdir. Burası da sıramızın başlangıç kısmı arkadaşlar. Dilerseniz her sırada başladığınız ilmeğe bir işaretleyici koyaraktan da belirleyebilirsiniz. Şimdi bu şekilde bir miktar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde ilerledim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra bu şekilde 2 ters 2 düz yaptım. Şimdi bakın burada zaten işaretlediğimiz yer bu şekilde. Ölçüsünü vermek istiyorum. Şöyle benim ipimden, şişimden, elimden bu şekilde çıktı. Sizler kendi ölçünüze göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle ortalama 5 santim. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem çok kolay. Bütün ilmeklerimizi düz olarak yapacağız. Şöyle önümüzdeki bütün ilmekleri düz yaparak ilerleyelim. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. İsterseniz sıranın başında şöyle ilk ilmeğinize bir işaretleyici koyabilirsiniz.
Ben bu ipime göre ayarlayacağım için işaretleyici koymayı istemedim. Zaten hani tek renkle çalışacağım. Sizler dilerseniz birkaç renkle de çalışabilirsiniz. Sadece lastiği farklı bir renk yapıp diğer kısmı başka bir renkle uygulayabilirsiniz. Bundan sonraki yapacağımız işlem tamamen aynı. Yani böyle sıra sonuna bile gelseniz sıra sonunda da yine düz olarak devam edeceksiniz. Dediğim gibi yeni öğrenen, örgüye yeni başlayan arkadaşlar bile bu bereyi çok kolay bir şekilde uygulayabilirler. Bu şekilde dilediğiniz boya kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Bu şekilde farklı bir işlem yapmıyoruz. Düz örgüyle ben şu miktara kadar gideceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde beremizi sadece düz örgüyle bu şekilde ilerlettim. Şöyle oldu boyu. Ölçüsünü vermek istiyorum. Şöyle 16 santim buradaki lastikle beraber 16 santim yaptım. Benim elimden, şişimden, ipimden bu şekilde çıktı. Biraz sık olmasını istedim ben. Çünkü örgü modelleri genelde bir müddet sonra açılma yapıyor. Şimdi tamamen kesme işlemi yapacağız. Bunun için yani tamamen kesme derken birdenbire kesmeyeceğiz de yavaş yavaş keseceğiz. Şöyle buraya bir işaretleyici takalım. Aslında şart değil ama yine de şöyle alttaki ilmeğimize şöyle takalım. Şimdi 1 2 3 4 5 6. 6 tane düz ördükten sonra 7 ve 8. ilmeği beraber örüyorum. Yani kesme işlemi yapıyorum. Sonra yine 1 2 3 4 5 6 7 ve 8'i beraber örüyorum. Bu şekilde işaretleyicinin olduğu yere kadar kesme işlemi yapacağız. 6 tane düz örüyoruz. 7 ve 8'i beraber örüyoruz. Evet arkadaşlar, bakın burada yine kesme yaptım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Şimdi işaretleyiciden önceki iki ilmeği de yine kesiyorum.
Bu şekilde. Şimdi yine bu işaretleyicinin yerini değiştirmiyorum. Başlangıç yerim belli zaten. 1, 2, 3, 4, 5. Bu sefer 5 tane örüyorum. 5 tane ördükten sonra bir tane düz, biraz önceki kestiğim ilmeklerle beraber bu şekilde ikisini alarak yine kesme işlemi yapıyorum. Yani hep aynı yerde kesme işlemi yapacağız. 8 defa kesme işlemi yaptım biraz önce. Yani 8 bölüme ayırmış olduk. Sonra yine 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. Sonra biraz önceki kestiğim ve ondan önceki ilmeği beraber alarak yine kesme işlemi yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bundan sonra aynı şekilde devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. Sonra 6 ve 7'yi beraber örüyorum. Bu şekilde yine işaretleyicinin olduğu yere kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine işaretleyicinin olduğu yere kadar geldim. Bakın ilmeklerimiz yavaş yavaş azalacak. Yavaş yavaş azaldığı için de bir müddet sonra bu şişle yapması zor olacak. Onun için şöyle çekiştirerekten birkaç sıra zorlanacağız. Şimdi yine devam ediyoruz. Bu sefer 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Daha sonra 5 ve 6'yı beraber örüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, sonra bakın bir düz, biraz önceki kestiğim 5 ve 6'yı beraber örüyoruz. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlayalım. Bakın kesme işlemi yaptığımız yerler bu şekilde olacak. Yine sıra sonuna kadar devam edelim. Buraya gelelim. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi bu sıramızda da 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Sonra 4 ile 5'i beraber alıyorum. Yani biraz önceki kestiğim ve ondan önceki ilmek. Yine 1, 2, 3 tane düz ve 4 ve 5 beraber. Bakın yaparken şuradaki ilmekleri alabilmek için şişinizi bu şekilde yaparak daha kolay yapabilirsiniz. Hani böyle çekiştirip kenarlarından boşluk bırakmanız gerekiyor. Çünkü yuvarlak olduğu için ilmekler de az kaldığı için burada biraz zorlanabiliyoruz. Bu şekilde devam edelim.
Bunu böyle sıra sonuna kadar devam ettirip gelelim. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi yine 1, 2, 3 tane düz örüyoruz. Hatta pardon, 2 tane düz örüyoruz. 3 ve 4'ü beraber örüyoruz. 2 tane düz örüyoruz. 3 ile 4'ü beraber örüyoruz. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayıp gelelim. Dediğim gibi yaparken şöyle ilmeklerinizin arasından şişinizi böyle çıkartın ki yaparken örmesi biraz daha kolay oluyor o zaman. Bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. İkişer tane düz, 3 ve 4 beraber. Evet arkadaşlar, bakın ben şöyle kenarlardan hatta iki taraftan çıkarttım şişimi. Şöyle yine başladığım yere denk geldim. Şimdi bir tane düz örüyoruz. 2 ve 3'ü beraber örüyoruz. Yine bir tane düz, 2 ve 3'ü beraber. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bayağı bir şimdi ilmeklerimiz azaldı. 16 tane ilmeğimiz var. Bundan sonraki yapacağımız işlemde şöyle her iki ilmeği beraber almak. Böyle ikişer ikişer alarak kesme işlemini yapıyoruz. Bundan sonra kesme yapmayacağız. Şimdi ben ikişer ikişer alarak şöyle arada ilmeklerimi böyle kaydırarak, çekiştirerek burayı bitiriyorum. Evet arkadaşlar, böyle bakın şişimde şurada 6 tane, şurada da 2 tane, toplamda 8 tane ilmeğim kaldı. Şimdi bundan sonra bu ipimi biraz uzunca kesiyorum. Sonra buraya iğnemi takıyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Yapabilirsem. Bakın buradaki ilmeğin içerisinden iğnemi geçiriyorum. Sonra diğerinden, sonra teker teker hepsinden iğnemi geçireceğim.
Ve bu şekilde hepsini şöyle yanlış olmasın çıkarmadan bakayım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle çekiyorum. Ve bu şekilde beremizi bitiriyoruz. Şöyle sağlam olması açısından tek tek şuradaki ilmeklerin içerisinden bir kere daha geçiyorum ben. Şöyle yani iki defa ilmeklere ipimi geçirmiş oldum. Geçerse inşallah şöyle tam arasına denk geliyor. Onun için iğne çıkmıyor. İpin arasına denk geldi. Ben bunu bir halledeyim. Evet arkadaşlar, şöyle 3 defa sardım. Sonrasından ipimi şöyle aşağıya indiriyorum. Altından çıkartıyorum ve buraya bir iki defa şöyle dikme işlemi yapar gibi ipi sabitliyorum. Son olarak ipe iğneyi iki defa sarıp çekiştiriyorum ve böylece düğüm atmış oldum. Böyle sabitliyorum. Yine şöyle ilmeklerin arasından iğnemi geçiriyorum. Sonra ipimi kesiyorum. Ve bu şekilde beremizi bitirmiş olduk. Ben biraz küçük bir model olarak çalıştım. Sizler ipinize göre bunu değiştirebilirsiniz. Şişinize göre değiştirebilirsiniz. Ben hani dediğim gibi biraz sık olmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Sizler dilediğiniz ebatlarda kendinize veya yapmak istediğiniz kişiye göre uyarlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Dikişsiz çok kolay bir bere oldu. Yapmak isteyenlere şimdi.